Kıymetli Yeniceköy sakinlerimiz, Saadet Partisi Yeniceköy Teşkilatı olarak sizleri saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere daha önce belde olan Yeniceköy Büyükşehir Yasası'yla birlikte mahalle statüsüne dönüştü. İnegöl'deki diğer beldeler gibi biz de maalesef hizmet noktasında gereken desteği göremedik. Sadece göletimizle ilgili daha önce bir düzenleme yapılmıştı. Şimdi ise o düzenlemenin sökülerek yeniden yapılacağını görüyoruz. Değerli Yeniceköy sakinlerimiz, mahallemizin birçok eksiği var ama bugün Yeniceköy'de eksiklik piknik alanı değil, altyapı eksikliğidir. Geçtiğimiz aylarda yağan yağmur sebebiyle mahallemizin birçok noktasında su baskınları oldu. Yine bazı cadde ve sokaklarımızdaki asfalt hasar gördü. Bu sebeple Yeniceköy ile ilgili bir yatırım yapılacaksa bunun önceliği altyapı hizmetlerine olmalıdır. Yine Yeniceköy Köprülü Kavşağı'na görsel bir çalışma yapılıyor. Ne kadar maliyeti olacağını, sonuçta ne ortaya çıkacağını bilmiyoruz. Ancak bir taraftan Yeniceköy Kavşağı'na görsel çalışma yapılırken diğer taraftan kavşakla Yeniceköy yolu arasında yolun aşırı virajlı olması sebebiyle kazalar yaşanmakta. Daha geçtiğimiz günlerde yine bu yolda yaşanan kaza sebebiyle üç gencimiz vefat etti. Eğer bir para harcanacaksa bu para kavşağın ışıkla süslenmesi için harcanmamalıdır. Varsa harcanacak bir para bu yolun bazı noktalarda gerekirse kamulaştırma yapılarak genişletilme ve keskin virajları azaltma için harcanmalıdır. Yeniceköy ile ilgili ikinci sorun ise toplu taşıma. Yeniceköy'de oturan bir vatandaş mecburen cebinde iki ulaşım kartı birden taşımak zorunda. Mahalle olarak İnegöl'e bağlanmamıza rağmen halen daha ulaşımda farklı kartlar kullanıyoruz. Buradan İnegöl'e gidip gelirken bir kart, İnegöl'de gezerken ikinci kartı kullanıyoruz. Yeniceköy otobüslerinin sarıya boyanması ve Büyükşehir Belediyesi yazılması da bu sorunu çözmüyor. Ulaşımın artık tek bir karta indirilmesini yetkililerden bir an önce talep ediyoruz. Yine Yeniceköy'den giden araçların sayılarının ve güzergahlarının da artırılması gereklidir. Özellikle diş hastanesi gibi sağlık tesislerine doğrudan gidecek hatlar oluşturulmalıdır. Yeniceköy ile ilgili dile getireceğimiz son konu ise mahalle pazarımız. Cuma ve pazar günleri mahalle merkezi caddelerine kurulan pazar hem kötü bir görüntü oluşturuyor hem de temizlik noktasında sıkıntı yapıyor. Nüfus olarak mahallemizden küçük olan Akhisar ve Cerrah mahallemizde pazar alanı olmasına rağmen mahallemizde halen sokaklarda pazar kurulmaktadır. İnegöl Belediyesi'nden bir an önce kapalı bir pazar alanı kurmasını talep ediyoruz. Saadet Partisi Mahalle Teşkilatı olarak konuların takipçisi olacağımızı ifade etmek istiyorum. Değerli Yeniceköy mahalle sakinlerimiz, inşallah bundan sonra mahallemizde ilgili sorunları ve çözüm önerilerimizi kamuoyuyla ve yetkililerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Saadet Partisi Yeniceköy Mahalle Teşkilatı olarak hepinizi selamlıyor, hayırlı günler diliyorum.